6 Şubat depreminin yıl dönümü dolayısıyla Antakyalı ve İskenderunlu depremzede ressamlarla beraber bu sergiyi açtık. Gelirin tamamı depremzede yakınlarına ithaf edilecek. Bu sergide olmaktan gurur duyuyoruz.
Ben de İskenderun'dan bir depremzedeyim. Bu sergiye iki eserimle katılmak istedim. Bir kara kalem tablosu, bir de yağlı boya tablosu. Biri bir annesinin evladını nasıl çaresizliğe bırakıldığını veya nasıl bir çaresizlik içinde kaldığını anlatmak istedim. Diğer yağlı boya tablomu da ölümle umut arasında bir tabloyu resmetmek istedim. Sergideki eserlerim satıldığı zaman depremzedelere bağışlanacağı için çok mutluyum.
6 Şubat depreminden sonra biz depremzedelere nasıl yardımcı olabiliriz diye düşündük. Bununla ilgili bazı etkinlikler yaptık. Gelirin tamamını depremzedelere, ihtiyaç sahipleri depremzedelere aktardık. Bugünkü sergimizde Yitik Sokaklarda Yeşeren Umutlar adlı hem depremi hem umudun hala devam ettiğini belirten bazı objeler, resimler, heykeller ve seramiklerle bir sergi yapmayı düşündük. Toplam 44 tane eserimiz var. 28 tane sanatçı arkadaşımız var. 28 sanatçı arkadaşımın hepsi depremzede, deprem bölgesinde ikamet ediyor ve bu 7.7, 7.6 ve 6.4'ü iliklerine kadar hisseden arkadaşlarımız. Onlar tabii bu bilinçle yaptıkları için daha da iyi anlatabildiler. Daha da güzel tuvale dökebildiler.